Siz kocalarınıza resmen bebek gibi bakıyorsunuz.
Aa kızım ama sen orada bir dur bakalım şimdi. Haddini bir bil bakalım şimdi.
Bir bakalım.
Bak ben e, kocama bakarım, tamam mı? Her konuda ama o da bana bakar. Bizim evimize bugüne kadar kesinlikle hiçbir usta bile girmedi. Bunu da bil.
Ha.
Allah da var, yukarıda da görüyor.
Her şeyi o mu yapıyor?
Evet. O yapıyor her şeyi. Ama yapamıyor. Mesela geçen evimizde elektrik trafosu patladı. E, adam kaç saat uğraştı biliyor musun? Ya.
Yaptı mı?
Yapamadı. Yapamadı, daha da elektrikleri ters bağlamış. Ben şimdi salona giriyorum, ışığa basıyorum, içerideki radyo çalışıyor. Mutfağa giriyorum, tost makinesini fişe takıyorum. O zaman odadaki robot çalışıyor. Bizim saç kurutma makinesi elektrik kaçırıyor kızım. Benim sürekli saçlarım böyle. Tutuyor, tutuyor. Ya bende sinüzit var. Bu saçları kurutacağım diye sürekli çarpıla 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 böyle duruyorum evde ya. Yeter ya.
Ah, Burcu, vallahi konudan sapıyorsun ha. Kız anam sen bunları dinleme, bırak ben anlatırım ya. Şimdi bak güzel kızım, Feride kızım. Normalde bizim evde yemekleri ben yaparım. Ama kral enişten, aslan enişten arada bir diyor ki... Hanım sen bu ara çok yoruldun. Bugün yemeği ben yapıyorum, mangal yapacağım. Sen elini sıcak sudan soğuk suya vurmayacağım diyor. Vallahi kraliçeler gibi köşeme kuruluyorum. Gidiyor enişten etleri metleri falan hep alıyor, geliyor eve başlıyor. Ondan sonra diyor ki, hanım mangal nerede? <laughs> İlahi seni diyorum, gidiyorum balkona mangalı kuruyorum. Geliyorum koşturuyorum köşeme. Hanım şişleri bulamadım. <laughs> İlahi elime mi yapışır? Gidiyorum veriyorum işte şişleri. Ondan sonra diyor ki hanım kömür nerede? Ya orada görmüyor mu? <laughs> Ondan sonra hanım patlıcanı bulamadın. Dolapta işte neyini gören ya? Oturuyorum köşeme, hanım tabak nerede? Hanım salata yaptı, hanım tuz, hanım soğan, hanım, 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 hanım. Hanım kadar taş düşsün senin kafana. Ya acaba ben mangal, ben, ben yemek yapsam daha az yorulurdum. Ne işime yaradı acaba benim mangal, he?
Evet. Ya ben de diyorum. Ya sen madem tamirat yapamıyorsun yapma ulan.
Yapma.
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 Yok diyor ben yapacağım. Benim elimde diyor erkek olarak diyor her iş geliyor diyor.
Yapacağım.
Ulan gelmiyor. Gelmiyor senin elinden iş. Ben sıkılıyorum. Ev ev değil. Hogwarts büyücülük okuluna döndü.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.